Hyundai Kamer Plaza'dan herkese merhaba. Ben otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai Tucson kullanıcılarının, kullanıcı olmak isteyenlerin, hatta ve hatta Hyundai Tucson'da alınır mı diye soranların tüm düşüncelerini, aklına takılanlarını, sorularını topluyoruz. Bu videonun altında bir araya getiriyoruz ve cevaplandırmak için yeni videolar yapıyoruz. Aşılmaz rotalara sürün diyen Tucson'un sürüş yardım desteklerini, yüksek tork üretebilen motorlarını ve bu SUV segmentinin C SUV'un neden gözdesi olduğunu sorabilirsiniz mesela. Tasarımından sorun mesela. Akıcı, cesur, atletik üçlemesinden sorabilirsiniz. Ferah bir yaşam alanı, geniş bir iç hacim olup olmadığını sorun mesela. Bir Tucson kullanıcısı olabilirsiniz. Ya da Tucson kullanmaya aday olabilirsiniz. Ya da videonun başında dediğimiz gibi <laughs> neden Tucson kullanayım ki de diyebilirsiniz. İşte bizim de merak ettiklerimiz zaten eleştirileriniz, sorularınız, nedenleriniz, niçinleriniz. Bu sorularınızı toparlayıp videomuzun altına gönderirseniz bir sonraki videomuzda Tucson'la alakalı bütün sorularınıza ciddi manada yanıtlar vermeyi planlıyoruz. Hyundai Kamer Plaza'dan ben otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, hoşça kalın.